Hak dine <laughs> veriyorum. Let's go.
Yerden yüksek kiralara ilginç çözüm. Bu evde kira arttıkça nüfus da artıyor.
Var ki böyle.
Bu şekilde kirayı sabitlediğini söyleyen kiracı habercilerimize kapılarını açtı.
Allah çarpsın var bu evler. <laughs> Buraya çöp Buraya çöp döken namussuzdur yazmışlar ya.
İşte o ilginç evde yaşam.
Kim yemek söyledi lan yine? Ben söyledim. Lan oğlum hangini söylediniz ya? Ben mi söyledim o zaman? Oo tamam haberciler. Haberciler hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gelin. Kim götürmen dedi be? Hangi şerefsiz? Geç geç. Tamam büyütme.
Dur. Sahte öğrenci belgesi 20 lira kalanlara <laughs> özel 10. Yüksek sesle konuşmayınız.
Ben aslında geçen sene evi tek başıma tutmuştum. O zaman kiram 1000 liraydı. Tek başıma rahat rahat ödüyordum. Ev sahibi zam yapınca ben birini aldım.
Geometri birleş.
O zam yaptı, ben birini aldım. O zam yaptı, ben birini aldım. Bu şekilde enflasyonu yendik. Yaklaşık olarak 45 kişi filanız. Kaç kişiyiz biz şu an?
40-50 kişi varız abi, saymadık, bereketi kaçmasın.
He. 40-50 varmış.
Bıktık kardeşim bunlardan, bıktık, yemin ediyorum yaka silktik. Her gün başka birini görüyorum. Kimsin diyorum, yukarıda yaşıyorum diyor. Vallahi bıktık, usandık mahallecek. Sen kimsin?
Şimdi ev sahibinin 63 tane ev olduğu için o gelen sakalına bakıyor. Gelin bu arada ben size şimdi evi gezdireyim. Yani komşular biraz rahatsız olabilirmiş gibi, potansiyel gibi bir şey hissediyor.
Oğlum bak ikidir voltamı kesiyorsun. Kerim ben lan ha.
Beyler ayıp oluyor. Kamera çekiyorum.
Hayırdır abi, koridor senin mi?
Hayır hayır.
Lan işte geliyor.
Sen kime pis diyorsun lan?
Lan oğlum.
Lan bak.
Oğlum sakin ol lan, sen tribe girmişsin, adam sana öyle bir şey söylemedi.
Ya ne tribi bak, benim bu evde infazım patlayacak ha, ben sana söyleyeyim.
Aynı evde yaşıyorsunuz, ayıp size ya. Ya evde çok fazla erkek olunca böyle ufak sürtüşmeler olabiliyor. Burada diğer oda.
Oğlum şu inanılmaz iyi durmuyor mu ya? Ay çıldıracağım. Bir de içeriye mor pavyon ışığı yapmışlar. Allah kahretmesin. <laughs> Fuhuş operasyon. Ya yok ama bir şey söyleyeyim mi? Ben üniversitede okuduğum seneler beni böyle 2010, 2011, 2012, 2013 Allah belamı versin ki böyleydi evler. Yemin ediyorum ki böyleydi. Yani bu şey değil hani şu anda evet okey hani bir şaka maksatlı <laughs> çekilmiş 40-50 kişi diye ama ben rahat böyle 25-30 kişi bir evde oturduğumuzu biliyorum.
Hobi odamız bu da bizim. Gençler burada eğleniyor. Şöyle. Yok lan yok oğlum, haberci lan, polis değil.
Ha, tamam geri geldim.
Burada biraz şey oldu. Mete nerede?
Lan Bozu öğren.
Mehmet de benim muhasebeme bakıyor.
Bak şimdiden söylüyorum. Ay şu an şeyden izleyen var mı? Yurt odasından ya da tek başına tuttuğu evden. Hey, var mı şu an oradan izleyen? Size üniversitede bütün hayatınızı kurtaracak bir tavsiye vereceğim çünkü. Bütün ömrünüzü, bütün hayatınızı kurtaracak bir tavsiye gelecek. Ha tamam. Tamam o zaman söylüyorum. King öğrenin. Batak öğrenin. 101 öğrenin. Basit okey. Basit okey'in hükmü yoktur öğrenci evlerinde. Öğrenci hayatında. 101'in hükmü vardır. 101 sayesinde çok fazla bedava yaşam sürersiniz. Batak sayesinde çok kez, çok kez bulaşıkları başkasına kilitlersiniz. Bak bunları öğrenin. Bunlar hayati tavsiyeler. Tamam. Ver bakalım.
Onun karşında aylık ondan hiçbir şey almıyorum. Ne alacağım, ne vereceğim hepsini bana söylüyor. Göster. Oğlum yavaş kırdın lan.
Yok abi. Intel Evo platformuna sahip MSI'nin özelliği bu. 11. nesil Intel işlemcili, 20 saat batarya süresi var, parmak izi okuyucusu var. Ta belediyenin oradan bile Wi-Fi çekiyor.
Reklam.
Tertemiz kullanıyorum yani ben.
Oğlum sen niye reklam yapıyorsun kameranın önünde?
Yapıyorum, belki bir tane daha verirler.
Ben zaten okulu bıraktım. Buradan iyi kazanıyorum. Aylık 10 bin lira falan bana kalıyor. Ama okul kaydımı sildirmedim. Çünkü çok fazla sirkülasyon oluyor. Yeni öğrenci geliyor. Biz mezun veriyoruz. Mesela bugün bir arkadaşımız mezun oldu.
Çok şükür sonunda Besyo'yu bitirdik. Sıra geldi KPSS'ye. Biraz geç oldu ama
Olsun dayı olsun. En kötü bekçi olursun.
inşallah.
Şimdi dayı uğurluyoruz.
Ay. Ya bir şey soracağım. Gerçekten besyocular niye bu kadar uzun sürüyorsun okulu <laughs> bitirmenin? Ay cidden merak ediyorum. Yani nasıl bu kadar uzun sürebiliyor? Sizin zaten alanınız yok mu yani? Hadi ben iktisat okudum 6 yılda bitirdim. Hadi ben iktisat okudum 6 senede bitirdim ama dayı ahirete gidiyor burada. Ay tövbe Allah olsun bir varsın. Saçma saçma konuşmayın. Aga be.
Evdeki herkes öğrenci olduğu için bir dayanışma söz konusu. Mesela bir arkadaşımızın bitirme ödevini hep beraber yapıyorlar.
Bak şimdi bu güneş. Güneş böyle dönüyor.
<laughs> Ya.
Burası kış. Burası yaz.
Bu video çok...
Pardon, burası yaz. Burası sonbahar oluyor.
O zaman bunu da döndürmen lazım böyle.
Bu niye dönüyor?
Şey.
Geç geç.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Şöyle geç geç. Tamam. Oldu.
Ya of. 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 Ya gerçekten ne yapacak bu çocuklar abi, düşününce ya kafa yiyecek gibi oluyorum ha. Ya üniversitede böyle son herhalde kira ödenebilir evlerde kalan sezon acaba 90 nesli miydi ki? Biz 90 nesli olarak ödedik ve sonra bitti mi acaba her şey? Gerçi pandemi ne zaman 19'da patladı değil mi? 2019'da patladı. Bir de şimdi küçük iller malumunuz, küçük illerin gelir geçim kaynağı sizdiniz. Kafelerinin, kiralarının, evlerin, yani siz onların ekmeği suyuydunuz. 2 sene gelmediniz. Ne olacak haliyle? Yani haliyle tabii ki de yani üreticilerimiz de, yani ev üreticisi olan çok sevgili ev sahiplerimiz de ne diyor? Diyorlar ki yani diyorlar biz diyorlar şey yapalım. Hani bu 2 senenin acısını çıkaralım. Yani biraz ekonomiyi döndürün ya. Biraz döndürün yani. Biraz döndürün. Ölmezsiniz. <laughs> Ölürsünüz ama açlıktan. <clears throat> Pandemiden önce kesinlikle normaldi bu arada. Yani bu kadar değildi en azından. Ya benim öğrencilik yıllarımda ilk çıktığım evin kirası kaç? 500 lira mıydı? 500 lira mıydı? Öyle bir şeydi herhalde. Yani şeyden bahsediyorum ama bu bahsettiğim hani şey ev. Apartman apart değil. <clears throat> 500 aha 500'dü. Ki ben taşın işte eski evim, yeşil duvarlı evim var ya. Yeşil duvarlı evim. Benim yeşil duvarlı evimin kirası 500 liraydı. Ben çıkana kadar da 600 lira oldu max. Maksimum ki ona da ben yalvardım yani. Biz yalvardık artık sonunda. Hani kiraya zam yapın. Hani biz utanıyoruz hani 500 lira ödemeye falan dedik. <clears throat> 2+1'di o evim benim. 2+1. Bizim aylık internet fiyatı 500 lira. Benim de o dönem bu arada internetimin fiyatıyla evimin kirası aynıydı. Evet. Ama faturalarım falan aşırı az geliyordu. Çünkü ben biliyorsunuz fırının üst katında yaşıyordum. Benim alt katım ekmek fırınıydı. Ekmek fırını olduğu için de sürekli sıcaktı. O yüzden mesela doğalgaz da hiç yakmıyordum. Böyle en sert geçen kışta, böyle en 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 kötü geçen aylarında falan 100 lira, maksimum 100 lira ödüyorduk. O da böyle artık kara kış götürüyor yani ortalığı da, ondan öyle oluyordu. <clears throat> Abi sevdiğim kıza açıldım geçen